Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu haftayı özel kişiye ayırdım. Baştan söylüyorum. O yüzden bu haftanın videoları hep özel kişi üzerinden gelecek. Şimdi bugünkü videonun konusu onu, karşı tarafı tahttan nasıl indirirsiniz ve self concept'i nasıl yükseltirsiniz? Bununla ilgili bir çalışma yapacağız. Ve bu aslında tekniği daha önce birebir olan şeylerde çokça anlattım ve çokça faydasını gördük bu tekniğin. Çünkü çok güzel bir teknik. Yalnız uyarılarla vereceğim bu tekniği yaparken çünkü farklı sonuçlara da sebebiyet verir. Ama başlamadan önce ne yapıyoruz? Bu tarz videoların devamını istiyorsak kanala abone olup bana destek olmayı unutmuyoruz. Şimdi hemen video konusuna geçiyorum. Nasıl karşı tarafı tahttan indiririm, kendimi ve self konseptimi daha yukarı çekerim ve o şekilde davranırım diye. Şimdi aslında bunu sürekli olumluyorsunuz vesaire ama yapmak zor geliyor. Niye? Şimdi siz öncelikle bir şeyi, ben hep ne diyorum? Hayal gücümde yaratıyorum. Hayal gücümde yarattığım şey gerçeğe dökülüyor, değil mi? Şimdi siz bu kendinizin üst konumda olduğu versiyonu hayal gücünüzde yaratamadığınız için gerçeğe dökülmesi de çok zor oluyor. Dahası o karakterin özelliklerine de bürünüp şey yapamıyorsunuz, davranamıyorsunuz. Dahası karşı tarafı da yükselttikçe yükseltiyorsunuz. Yükselttikçe daha da ulaşılmaz oluyor. İşte nasıl olacak ki? Bak öyle yapmış ki. Bak böyle yapmış. Gitgide sizden uzaklaşıyor, böyle yukarılara çıkıyor. O yüzden erişilmez bir noktaya getiriyorsunuz. Şimdi bu vereceğim teknikle emin olun 7 gün içinde çok daha iyi, daha özgüvenli, daha muhteşem hissedeceksiniz. Artı bonus, bu tekniği yapan arkadaşlarım hep bir hafta, 1,5 hafta gibi sonuç aldılar bu teknikten. O yüzden mutlaka deneyin diyorum. En azından bir hafta boyunca bu tekniği yapın. En azından böyle 1-1,5 hafta sonunda bunun şeyini göreceksiniz. Şimdi teknik şöyle arkadaşlar. Karşı tarafı indirmem lazım, kendimi yukarı çekmem lazım, değil mi? Mantık bu. Kendime bunu kanıtlamam lazım. Yani karşı tarafı artık böyle erişilmez konumdan indirdiğimi, kendimi yukarı çıkarttığımı. Şimdi normal şartlarda ben bunu tavsiye etmezdim. Ne konumda tavsiye etmezdim? Karşı tarafı erişilmez bir yere koymasaydınız. Ama siz karşı tarafı o kadar erişilmez ve uzak bir yere koyuyorsunuz ki doğal olarak bunu yapması da zorlaşıyor. O yüzden ben normalde eşit görme taraftarıyım. Niye? Çünkü ben kendimi yüksekte gördüğüm için karşı tarafın da benimle aynı oranda olmasını istiyorum. Okey? O yüzden birbirimize match olalım istiyorum. Ama şimdi eğer ki ben karşı tarafı çok yukarıda, kendimi çok aşağıda görüyorsam bir denge yaratmak zorundayım bu enerji sistemimde, sinir sistemimde. O yüzden bunu şey yapacağım. Şimdi teknik şöyle arkadaşlar. Güzel bir 2-3 dakikalık böyle beyni rahatlatma meditasyonu yaptıktan sonra nefeslerimizi sayarak böyle ondan sonra tekrar başa dönüyoruz. Bir daha 1, 2, 3 diye sayıyorum. Ona geldiğimde tekrar başa dönüyorum. Nefesime odaklanıyorum. Gözümün önünde şöyle bir sahne canlandırıyorum. Oturduğum yerdeyim.
Telefon çalıyor, özel kişim arıyor ama açmıyorum. Çünkü açmak istemiyorum ve meşgule atıyorum. Devam ediyor aramaya, tekrar meşgul yapıyorum. Ondan sonra mesajlar atıyor. Lütfen telefonu açar mısın? Seni çok özledim, seni çok seviyorum. Lütfen telefonu aç vesaire diye. Mesajlara böyle üstten bakıyorum. Sonra cevap vermiyorum. İşte kapıma geliyor, kapımda çiçeklerle bekliyor. Böyle görmemez yürüyor mesela. İşte kendim hayal ediyorum kapıdan çıkarken. İşte elinde çiçekler var, beni bekliyor ama onu görmemezlikten gelip yürüyüp gidiyorum vesaire falan. Bunu 7 gün boyunca arkadaşlar böyle bir 5-10 dakika boyunca böyle bu tip sahnelerden oluşan versiyonları gözünüzün önünde hayalinizde canlandırın ve o sahnelerde eğlenin. Gerçekten arıyor ve açmıyorsunuz. Tekrar arıyor, açmıyorsunuz. İşte mesajlar atıyor, cevap vermiyorsunuz. Üstten bakıyorsunuz, hatta siliyorsunuz. Ondan sonra işte kapınızın önüne geliyor. İşte telefonunu mesela aramasın diye mesela engelliyorsunuz. Başka hatlardan sizi arıyor vesaire. Hani tamamen sizin peşinizde koşuyor. Kapıya geliyor, çiçekler alıyor, hediyeler alıyor, onları bunları falan filan yapıyor derken bunu 7 gün boyunca uyguluyorsunuz. Yalnız bu tekniğin dezavantajı var. Bunu 7 günün haricinde uygulamanızı istemiyorum. Zaten 7 gün son derece yeterli geliyor bu seviyede. Çünkü kendinizi farklı olarak şey yapıyorsunuz ve bunu da eğlenin böyle. Ve ne zaman üzülseniz, aklınıza gelseniz 7 gün boyunca bu sahneyi oynatmaya devam edin. Mesela özlediniz ve sizi aramadınız diyor. Hemen gidin hayal gücünüze bu sahneleri oynatın. Sizi arıyor, açmıyorsunuz, şey yapmıyorsunuz falan filan. Düşürüyorsunuz yani, anladınız mı? Artık siz takip edilen konuma geçiyorsunuz. Ama bunu 7 günden fazla yapmayın. Neden derseniz şimdi bilinçaltının bir şeyi farklı şekilde. Şimdi ben bunu enerjisel olarak indiriyorum. Bilinçaltıma bunu kaydetmemem lazım. Bilinçaltıma bunu kaydettiğim zaman ne olacak biliyor musun? Ben o insandan soğumayı manifestlemiş olacağım. O yüzden şimdi bilinçaltının işleniş süresi 21 gün, değil mi? Şimdi bu ortalama 10 gün, 12. güne doğru yavaş yavaş kayıt hizmete başlıyor, tamam mı? Yavaş yavaş sergilenmeye başlıyor ve bunun ufak tefek böyle yansımalarını görüyorsunuz. Direkt karşıda belki direkt manifestlemek ya da direkt o kaydı yaptığınız şeyden değil ama küçük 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 böyle etkilerini görmeye başlıyorsunuz. Bu ne demek oluyor? Bana hizmet etmeye başlıyor oluyor. Ne oluyor bazen? 15. gün opozit bir şey oluyor bu dediğiniz şeye. İşte orada o kayıt silinsin mi silinmesin mi aşamasına geliyorsunuz. İşte o bir atak yapıyor. Orada verdiğiniz tepkiye göre eğer eski kimliğinizden tekrar o hani kurban zihniyeti oynayan kimliğinizden diyeyim tezahür yaptırmaya çalışıyorsanız hala o zaman diyor ki ha biz eski kimlikte devam ediyoruz ama eğer ki yeni kimliğinizden tepki veriyorsanız olaya o zaman diyor ki tamam yeni kimliğimiz oturmuş, bir daha böyle şeyler görmeyeceğiz deyip devam ediyor. Aslında hepinizin en kaçırdığı olay burası.
Ama şöyle bir şey var. 7 günün üstünde yaptığınız zaman bilinçaltı sizi şunu anlıyor. Biz bu adamı unutacağız. Biz bu adamı artık istemeyeceğiz. Ama benim sadece istediğim şey ne? Oradaki o kaydı ben bunu unutacağım, ben bu adamı sevmiyorum ya da işte bunlar beni arar, ben bakmam, umursamam hani değil. Çünkü bir süre sonra öyle hizmet vermeye başlarsınız. Farkında olmadan yaptığınız ve dediğiniz hareketlerin hepsi o kapıya çıkar. Yani ben seni umursamıyorum, istemiyorum ve sevmiyorum. Bir süre sonra da otomatik olarak soğursunuz. O yüzden eğer ki soğumak istiyorsanız bunu devam ettirin. Bak bu da bir alternatif. Eğer ki soğumak istiyorsanız, o kişiyi kafanızdan atmak istiyorsanız, tamamen unutmak istiyorsanız bu da bir teknik. Ama 7 gün yeterli. 7 günün sonunda arkadaşlar tekniği yapmayı bırakıyorsunuz. Emin olun çok daha iyi hissedeceksiniz ve karşı taraftan da hareketler görmeye başlayacaksınız bunun bonus tipi olarak. Çünkü artık enerji level'ını düşürdüğünüz için siz buradasınız, o burada ve birazcık böyle bir hani size doğru bir geliş yapmaya çalışacak. Bu tekniğin de böyle magical sırrı budur. Ama dediğim gibi uyarıma dikkat edin. Eğer ki o kişiyi gerçekten unutmak istiyorsanız ve gerçekten hayatınızdan çıkıp gitsin istiyorsanız bu tekniği 21 gün boyunca uygulayabilirsiniz. 21 günün sonunda pamuk gibi olursunuz. O kişiden eser kalmaz. Buna kendiniz bile şok olursunuz. Dersiniz ki hatta böyle işte 17-18. günler tekniği yapmanıza bile gerek kalmaz. Otomatik olarak, çünkü artık sevmediğinizi ve istemediğinizi düşünürsünüz. Hatta aklınıza bile gelmez o kişi. Silinir gider. O yüzden de tabii onun da bonus tipini, onda da her zamanki gibi söylüyorum. Gene geri dönüş oluyor. Genellikle eğer ki çok kötü bir hikayeyi kafanızda yaratmadıysanız ya da karşı taraftan nefret etmiyorsanız geri dönüşler oluyor ama genellikle siz o hikayeleri bitirene kadar geri dönüş almazsınız. Bu da bugünkü verdiğim güzel teknik. Umarım işinize yarar. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.